Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Barış Can Yıldız. Bugün günlerden çarşamba ve bildiğiniz gibi çarşamba günleri bizim oyun günlükleri serimizin günü. Oyun günlüklerinin 4. bölümüne hoş geldiniz. 4. bölümü diyorum, yanlış anlaşılma olmasın. Oyun günlüklerinde yani çarşamba günü iki video birden paylaştığımız için artık 1-1, 1-2, 2-1, 2-2 diye adlandırdığımdan dolayı bu 4. bölüm oluyor. Yani 4. haftanın 1. bölümü gibi düşünebiliriz. Şimdi oyunumuza geçeceğiz fakat oyunumuza geçmeden önce şöyle bir açıklama yapmak istiyorum sizlere. Birkaç gündür yeni bir kompun üstünde çalışıyorum. Bu yeni kompumuz AC, zaman bükücü, kılıç ustası, tetikçiden oluşuyor. Yani bu 4 güçlendirmeyi bir anda alabileceğimiz bir komp üstüne çalışıyordum. Ki denemeler normal TFT maçlarında atılıyor. Yani dereceli TFT maçlarında değil, derecelileri hep birlikte oynuyoruz. Fakat şöyle bir sıkıntı oldu. Yerleştirme maçlarının üçüncüsünü tam dedim ki şu kompu bir deneyeyim. Ben o sıra normal oyuna gireceğime dereceli oyuna girmişim. Yani ne oldu? Üçüncü yerleştirme oyununa girmiş gibi oldum. Üçüncü yerleştirme oyununa girmiş gibi olduğumdan dolayı üçüncü yerleştirme maçını sizlere gösteremeyeceğim. Ha, o oyunda ne oldu? O oyunda da 5. oldum. Hiçbir şey olmadı. Yani hala bronz 281 LP'deyiz. Yerleştirme maçlarının dördüncüsüyle beraber karşınıza geleceğim birazdan. O oyunda 5. olmamın sebebi kompu da yeni oluşturmaya çalışıyordum. Hero'ları bulamadım. Hero'ları bulsam bile hero'lara verilecek perfect itemleri bulamadım. Yani gelmedi, oyun atmadı. Bir şekilde 5. oldum. Şimdi dördüncü karşılaşmamızı aratmayla başlıyoruz. Oyun gelsin, şampiyon seçiminde görüşelim. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bu orta boy efsaneler galaksisi 125 canla başladık. Güzel. Bir de bunun küçüğünü çıkarttılar bildiğiniz üzere. 85 canla başlaysınız. O da bir ayrı cins tuhaf. Ha, bunu alalım. Hazır bunda tek kılıcı varken ver onu. Ha, ver şunu early'den hemen. Koyalım yerine de birazcık iş yapsın. Bir de bunun 85 canla başlayanını çıkarttılar. İlk gördüm 85 canla başladığımız, ulan dedim ne oluyoruz? Onlar da pire gibi küçücük minnacık bir şeyler, o yana bu yana çok çabuk gidiyorlar. Sonra dedim ki oğlum 125 canla başlayınca sesin çıkmayı da 85 canla başlayınca mı bırın kırın ediyorsun? Devam. Oyuna devam. Bu ne, keskin nişancı verdin. Olabilir.
Ve dans kanla biter.
Yumruk verdin. Ebedi gider ama ebedinin işi şimdi değil. Ebediden önce yapılması gereken eşyalar var çünkü. Ebediden önce bir dev katili, melek, red buff mutlaka yapılması gerekiyor. Deneyeceğimiz komptan biraz bahsedeyim arkadaşlar. Deneyeceğimiz kompun temeli AC kompu. AC kompunun yanında tetikçi, zaman bükücü ve kılıç ustasını açmayı deneyeceğiz. Komp 8'de bitiyor. 8'de bitiyor fakat şöyle bitiyor. Hero'lar gelirse ve hero'ların eşyaları oyuna dahil olabilirse 8'de bitirebiliyoruz. Yani 8'de artık yenilmezliğe ulaşabiliyor. Diğer oynanan komplar çok da umurumda olmuyor o saatten sonra. Çünkü bildiğiniz üzere AS'nin içinde Jinx var. Jinx de tetikçi ve AC özellikleri bir arada açıldığı zaman durdurulamaz bir hero haline geliyor. Konuşamadım da. Hero, hero, hero. İlahi'yi alalım. Bu bizi early'de taşıyabiliyor. Bart oynar mıyım? Oynar mıyım? Oynar mıyım? Oynar mıyım? Leon oynar mıyım? Oynar mıyım? Oynar mıyım? Oynamam. Seni zaten oynamam.
Tetikçi bu geç. V dövüşçü olarak kalabilir mi? Şöyle bir level alıp şöyle yapmak istiyorum. Ama böyle yapmanın hiçbir avantajı olmadı şu anda. Neyse dur bakalım, daha oyun başı. Bir başlayalım dövüşmeye. İkinci seviye Zoe'si var. 3 hero. Tamam. Şimdi daha oyun başı olduğu için çok da öyle amşam kasmaya gerek yok. Çok dikkatli bir oyun olmasını istiyorum. Çünkü bu kompu size gerçekten göstermek isterim. Gerçekten güçlü bir komp ama işte dediğim gibi hero'lar gelirse ve hero'ların itemleri gelirse. Özellikle Jinx'e itemlerin gelmesi lazım. O yüzden ilk başta ebedi yerine saldırı hızı bulup veya bir zırh bulup dev katili, işte ne bileyim efendim melek, onun yerine red buff gibi eşyalar yapılması gerekiyor.
Benimle dans kanla biter.
Güzel, Yasuo geldi, Ziggs geldi, Master da geldi. Asilerimiz bir bir geliyor. Güzel, bu bizi biraz sevindirdi. Şimdi ne yapsak ne yapsak burada? Burada bir şey yapabilir miyiz? 3 AS'yi açmamız için şunu çıkartsam, AS'yi açsam bana ne kazanç elde ettirir? Deneyelim. Ne kazanç elde ettiriyor görelim. Şöyle üçlü bir arada dursun. Hatta sen şöyle dur. Sen biraz daha geride dur. Bakalım Ghost Rider ne yapmış? Bu sibernetik gidiyor. Bu arada sibernetik de çok oynanıyor bu sıralar. Gerçekten deli gibi sibernetik oynuyor TR serverı. Bir yayıncı herhalde yayında mayında bir yerde sibernetik mi oynadı ne yaptıysa. Ama güçlü oluyorlar. Yani yine de güçlü oluyor sibernetik. İşte sibernetiğin de tek sıkıntısı şey. Bütün hero'lara item vermen gerekiyor. Şimdi 10 gold'un üstündeyim, ne güzel. 10 gold'un üstünde kalmaya devam edeceğim. Özellikle para ve seviye kasmaya çalışacağım. Çünkü kompu tamamlayabilmem için 8. seviyeye ulaşmam lazım. 8. seviyeye ulaşabilmem için de para kasmam lazım. Level kasmam lazım. Öncelikli olarak. Yani şöyle bir win streak'e çıkabilirsem erkenden benim için çok tatlı şeyler olabilir. Burayı aldım mı? Aldım. Burayı aldım. O Darius falan hikaye. Burayı aldım. Darius'un popülerliği biraz azalmış gibi görünüyor bu sıralar serverda. Yani genelde karşıma Darius'lu komplar falan gelmiyor. Genelde BC'yi çok oynuyorlardı ama şu ana kadar BC hiç görmedim. Neyse dur şimdi bana ne lazım burada? Saldırı hızı veya zırh. Ya Xin Zhao ya da Rakan. Ya Xin Zhao ya Rakan. Ben ne zaman açayım? Oho, benim açılmama daha var. Benim açılmama daha var. Alsınlar bakalım ne haliler. Canı aldı. Red buff için canı alabilirdim ama aldı geç. Saldırı hızı alındı. O yüzden biz Angel'a koşacağız burada. Aç beni. Aç beni. Aç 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 aç. Şu zırhı alalım. Angel'ımızı yapalım erkenden de kafamız rahat olsun. Şimdi hemen Angel'ımı yapayım. Aslında şu oyunun bug'ını kullansam mı bir el? Hani 5 euro sonuçta early. Bana çok yardımcı olur. Yani şu anda meleği yapmamın bir anlamı yok ama Zed'i de almam lazım bir yandan. Oyun bitmeye yakın Xayah satsam, Zed'i alsam, BC ile işim var mı? BC ile işim yok sanki şimdilik ama olabilir de. Onun yerine neyi satabilirim? Graves'i satabilirim. Ha, tamam, Graves'le Xayah'ı satıp BC ve Zed'i almam gerektiğini düşünüyorum şu anda.
Oyun biraz geri ilerlesin. Duruma göre bakalım. Ne oluyor, ne bitiyor. Ama burayı alırım diye düşünüyordum. Niye böyle oldu? Öyle olmaması gerekiyordu sanki birazcık ama. Biraz problem mi yaşadık? Ha, Jayce. Evet. Jayce de bu aralar popüler tabi baktığın zaman. Darius yerine artık millet Jayce oynuyor. Şimdi seni saldım, seni aldım, seni saldım, seni aldım. Şimdi Yasuo geldi. Yasuo'yu alabilmem için şu Zinza'yı bir satalım. Bir onu bir çıkartalım. Sen bir güle güle sana da seni alalım. Bunu taşıyıcı birine vermem lazım. Şimdilik taşıyıcı görevi yapacak birine. İçeriye Nocturne'u koyabilirim çünkü kompta Nocturne'a yer yok. Nocturne'a koyup itemleri onun üstüne dizebilirim. Evet böyle mantıklı olur. Nocturne'u içeri koyalım şimdi. Hem Zed'le şey buff'ını açsınlar, casus buff'ını açsınlar. Oradan bir saldırı hızı alsınlar birbirlerine şimdilik. İlerleyen seviyede Nocturne'u çıkartacağız. İlerleyen seviyelerde Nocturne'u çıkartırız. Onun yerine kendi kompumuza gitmeye devam ederiz. Şunu şöyle bir verelim. Meleğimiz olsun, kafamız rahat olsun. Yasuo yerine Zed'i koymamın sebebi de casus buff'ının açılması. Casus buff'ı açılsın. Şimdilik 4 buff alıyoruz. Buff'lardan gelen gücün bize etkisi çok büyük olacaktır da. Bir de hero'larımızı ikileyebileydik erken erken. Ne geldi? Ne geldi? Zırh geldi. Geç zırhla işim. Ha var var. Geçme geçme. Zırhla işim var. Red buff yapacağım ben. Zırhı nasıl geç? Zırhı geçersen olmaz. Zırhla işimiz var. Bana şimdi ne lazım? Zırh lazım. Can lazım. Bir tane tek kılıcı lazım. Bir tane saldırı hızı lazım. Zed'imizi ikileyelim hemen. Şimdi bir aratsam mı diye düşünüyorum da direkt 50 gold üstüne çıkasım var. O yüzden hiç aratmayla uğraşmak istemiyorum. Nasılsa zaten şu meydana kadar 50 gold üstüne çıkarım. 50 gold üstüyle aratma ve level basma işlerini halletmek istiyorum. Burada neler var? Bard var, Jarvan var, Shaco. Burası sonsuz karanlık mı? Sonsuz karanlık şu sibernetik. Nereden açık sibernetiği? Ha, keskin nişancısı açık, sibernetiği kapalı, anladım. Burayı alır mıyız? Bence alırız. Yani şahsen fikrim almamız gerektiği yönünde ki aldık da zaten. Teşekkür ederim Sonic'ciğim. Görüşmek üzere. Malphite'in erkenden ikilenmiş olması tabii ki benim için çok güzel bir duygu. Erkenden dediğim 5. seviye. Şu Victor'da bak ne zaman bu kompu denemeye kalksam 5. seviyedeyim daha %5 4 goldluk hero gelme şansı varken Victor'u kafama kafama atıp duruyor. Yani bu Victor işini ben çok çözemedim. Yani baitliyor muhtemelen beni. Şu Blitzcrank'i alayım, ne olur ne olmaz yanımda bulunsun. Şimdi geçelim bakalım kim geldi karşımıza. Burada bir asi biriktiren bir arkadaşımız var. Ne oynuyor bu? Casusu var. Asisi kapalı, dövüşçüsü açık. Bu niye böyle bir şey gidiyor?
Ha, ben daha videosunu yayınlamadan kompum zaten yayılmış olamaz. Burayı kaybettik bu arada. Adamın hero'ları benimkinden yüksek seviye olduğu için burayı kaybettik bu arada. Win streak'e çıkabileydim iyiydi ama işte gel gör ki talih. Nocturne'da Red Buff var. Yasuo'da da Sojin'le Guinson vardı. O Yasuo'ya Guinson çok gitmiyor ama kılıç ustası oynayacaksan Yasuo'ya ancak öyle Guinson'u vermekte haklı olabilirsin. Şimdi bir oraya levele basmak çok da önemli değil şu anda. Bir tane döndürdüm. Bir tane daha döndürdüm. Ziggs'i ikiledim en azından. Güzel. Öndeki Ilaoi'yi de ikileyebilseydim. Gerçi Illaoi çıkacak zaten de. Olsun, yine de şimdilik savaş makinesi açık dursun. Yani öyle bir. İlla ki faydası vardır. Sıkıntı yok. Şurada bir dövüşelim bakalım. Burada öncülü, yıldız muhafızlı, zaman bükücü açık mı değil mi onu tam anlamadım ama öğlen hero'ları kaçırdım. Herhalde kapalı ama zaman bükücüsü. Büyücü oynadığı için o TF var zaten. Burayı yenildik yine. Ahri'ye vursan çok tatlı şeyler olurdu da işte sen gel gör ki Nautilus'a vurmayı seçtin. Buradan bana ne lazım? Ah, Jinx var da işte üstündeki eşya çok kötü. Çok kötü üstündeki eşya. Bir can alabilirim. Tek kılıcı alabilirim. Saldırı hızı alabilirim. Üçünü de alabilirim. Tek kılıcı gitti. Yumruk aldı. Geç. Bir bakalım hemen. Zırhımız var. Zırhımız varken hemen zırhımız varken bir red buff işi dönsün. Zırh varken red buff işi dönsün. O zırh orada kenarda köşede boşuna beklemesin. Bunlar neler alacak? O manalı Cassiopeia'yı aldı. O da gerçekten çok güzel olabilirdi. Manalı Cassiopeia. Savaş makinesi deneseydim şayet. Şimdi Ilaoi'miz varmış kenarda. Ben ona çok dikkat etmedim. Ilaoi'ler birleşti ama Illaoi satılana kadar Red Buff'lı Illaoi kötü bir fikir sayılmaz yani bence şahsen. Zaten Jinx'imiz yok. Jinx'imizin olmamasının yanı sıra Ezreal yok. Hem zaman bükücü hem tetikliği açacak bir hero da. Şimdi 59 paramız var. Neyse dur bakalım oyuna girelim. Oyuna girince aratacağım. Burada ne var? Mijin üretecek burası. Burası sibernetik keskin nişancı. Şurada Narı var. Dövüşçüsü açık mı? Dövüşçüsü kapalı. Fiora'sı var. Kılıç ustası açık mı? Kılıç ustası da kapalı gördüğüm, anladığım kadarıyla. Öncüsü açık. Ghost Rider. Ben seni yenmiş miydim lan Ghost? Sanki yenmiştim ben seni yine. Neyse olsun. Görüşmek üzere. 70 paramız oldu. 70 para demek çok güzel bir durum demek. Aratsak mı level mi bassak? Aratsak mı level mi bassak? Bir level basalım. Öncelikli olarak bir level basalım. Şu Yasuo'yu mu Master'ı mı? Yasuo'yu mu Master'ı mı fark etmez. İkisi de asi kılıç ustası. Canları da aynı değil mi bunların zaten? 750. 7, ha aynı değilmiş. Master girsin o zaman. Master oyunda dursun. Bir aratalım.
Var mı bize yarayan bir şey? Yok. Bir daha aratalım. Illaoi yok. Bir daha aratalım. Blitzcrank. Blitzcrank üçlenirse oyunun içinde bırakabilirim. 9'a koşup oyun içinde bırakabilirim. O yüzden bir aldım Blitzcrank'i. Bir dursun bakalım. Bu AFK mı bu arkadaş? 50 gold üstü 3 tane mi hero'su vardı? 4 tane mi hero'su vardı? Neydi? Kenarda hiç hero'su yok. Galiba AFK bu arkadaş değil mi? Galiba AFK. Çıktı da yazmıyor gerçi de bunun için. Heh, güzel. Ezreal'ımız geldi. Ezreal'ı şöyle bir alalım. Şimdi buradan bana ne düşmesini beklerim? Red buff'ım var. Angel'ım var. Bir kılıç bir saldırı hızı düşmesini beklerim bana burada. Düşerse çok güzel olur. Şu 6 gold'u da hemen şöyle bir bakayım. Bana yarayacak bir şey, bana yarayacak bir şey, bana yarayacak bir şey. Cırt. Şunları hemen bir öldürelim. Öldür, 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 öldür. Ver bana bir tane tek kılıcı, bir tane saldırı hızı. Bu ne? Can. Cık, İşime yaramaz. Bu ne? Saldırı hızı verdi. Ha, 2 tane can geldi. Neyse o zaman. Aha, geldi benim Riven'ım. Kılıç ustasını açacağım hero. Riven'ı deneme vaktidir artık bugün. Kılıç ustasını Riven'la açacağız arkadaşlar. Saldırı hızı, mana, yumruk. Bu canları Trap Glove yapabilirim. Kapan pençe, zırh. 59'da param varmış. Paraya bakmayı unuttum. Çok özür diliyorum hepinizden. Bir dahaki el bir level alma işi dönebilir. Hem zaman bükücüyü açmak adına Illaoi'nin üstündeki eşyayı alabilirim çünkü. De kim taşıyacak o zaman? Ha şey taşır yine. Nocturne taşır yine. Darius'cum bir ölür müsün artık? Sektirmeye başladın çünkü sen yine ortalığı biraz. At ona, top at ona, top at ona, kafasına at, kafasına. Ha, ona da at bir tane, ona da at. Seni öldürmeden bebeğim benim. 71 gold'um var. Hemen bir level alalım. Aldık hadi. O gold da bende. Şimdi seni buraya koydum çocuk. Seni buraya koydum. İlaveyi artık satılsa bir şey olur mu? Ama savaş makinesini kapat. Hangisi? Ah, burada şey varmış ya. Oynamayacağım hero varmış. Bunu da oynamıyorum ben gerçi. Geç. Şimdi savaş makinesini kapattık. Ama nasıl yapabiliriz? Tamam oynasın. O önemli değil. Buranın şu an oynayabiliyor olması önemli değil de Red Buff burada kaldı. Ne yapsak? Ne yapsak? Hiç... Oğlum bu Riven'ı ne ara buldun sen? 2 tane Sojourn verdin, bir tane Spell Crit verdin. Ruh hastası ya bu adam. At şuna, top at. Oğlum kalkanı gitmiyor lan adamın. Biraz fazla mı güçlü olmuş? Oha. Kalkanını eritemedim ama tamamen Jinx'in yokluğundan kaynaklı. Yani bunu ben eriteceğim. Bunu ben birazdan eriteceğim. 2 tane can var değil mi bende? Evet, 2 tane can var. Şampiyonumuzdan görünmüyor. Fakat 2 tane can var kenarda. Benim 2 tane daha red buff yapmam yok mu peki? Gelen eşyalara bağlı olarak değişir. Şimdi birazcık aratacağım. Yasuo 2. Yasuo 2 olduğu için Master yerine içeride. Burada neler var? Burası sonsuz karanlık mıydı? Sonsuz karanlık ama dövüşçün yok. Dövüşçün yokken çok zor ya onların iş yapması. O yüzden o kadar uğraşma yani Gnar'la. Onun yanına bir tane daha dövüşçü eklemen gerekiyor. Güzel iş yapabilmesi için. Yani canı artacak Sonic'ciğim. Anlatabiliyor muyum canım? Dalar kazar Sonic. Dalar kazardı değil mi lan onun adı? Herhalde dalar kazardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bana buradan, bana buradan, bana buradan hemen... Of Riven.
Riven'ı alabilir miyim? Beni bir salın diyeceğim de ben daha nerelere. Beni bir salın da şu Riven'ı bir alayım. Riven'ı alamazsam ne almam gerekiyor? Saldırı hızım var. Kılıç var mı burada? Yok. Riven'ı üçlemeye oynayacak bu. Tövbe estağfurullah. Riven'ı üçlemeye oynayacak şu. Neyse ben o zaman şeyi alayım. Aurelion Sol'u alalım. Aurelion Sol. Aurelion Sol. Hemen alalım. Şimdi Jinx gelecek. Aurelion Sol'u bulduk. Hangi asi oynamayacak? Zed mi oynamayacak? Ziggs mi oynamayacak? Neyse dur bakalım. Bir Jinx, Jinx buldum. Güzel. Başka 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 aratmam lazım hemen şu parayla birazcık. İkilemem lazım şu Jinx'i. Master da ikilendi. Master ikilendiğine göre Ziggs'in yerine Master girse mi? Girse mi? Bu el bekleyelim. Bir dahaki el düzenlememizi yapacağız. Bu el biraz bekleyelim. Şöyle bir tane daha çevirdim. 51 golda kadar indim. Riven da gelmedi de Riven'ı topluyor. Ama bana Riven'lar lazım. Bu ne? Nocturne 3. Güzel. Ebedili Red Buff'lı bir Nocturne. Ne kadar güzel. Ebedi mi dedim ben az önce? Guinson'du. Pardon, yanlış oldu. Guinson'lu Red Buff'lı bir Nocturne. Zed alırsın oğlum o Riven'ı. Zed alırsın o Riven'ı da o Nocturne'u alabilmen çok zor. Bir tane daha arattım. Olmadı. Bir tane daha arattım. Yasuo geldi. Bir tane daha arattım. Ezreal geldi. Alamadım lan oradan oldu. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Seni bir saldım. Seni bir içeri aldım. Seni şöyle bir geçirdim. Şunu sana verdim. Red buff'ı sana verdim. Koruyucuyu da sana verdim. Senin ne eksiğin kaldı? Dev katili. Dev katili eksiğin var senin. Senin dev katili eksiğini tamamlamamız gerekiyor. Ve bu yüzden bana bir tane tek kılıcı gerekiyor. Burası beni yener mi? Şu an bir düşünüyorum. O master ölmezse yener diyecektim. Yenemez. Tamam. Artık yenemez. Jinx roketleri açtığına göre artık sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. O Riven biriktiren arkadaş nerede? Riven biriktiren arkadaş. Bir tane burada var Riven. Jinx'i var. Jinx topluyor. 3 tane burada var. He, biraz problem yaşıyoruz anlaşılan. Şuradan bir şey satmam gerektiği düşüncesindeyim. Fakat neyi satacağız? Neyi satacağız? Neyi satacağız? Neyi satacağız? Bir tane Neeko ver ya da sonraki el bir tane Jinx ver. Ya da sen en iyisi bana bir tane tek kılıcı ver de ben şu Jinx'in şeyini yapayım. Dev katilini yapayım. Allah'tan tek kılıcı dedim. Aşırı büyük sopa verdin. Ezreal'ımızı hemen ikileyelim. Hemen ikileyelim Ezreal'ımızı. Hiç kaçırmadan, hiç affetmeden. Şimdi oyunda casus olmadığı için acaba diyorum. Acaba. Acabaya maydanoz. Aurelion Sol'ü oyuna soksak mı? Civalı bir Aurelion Sol mu yapsak? Runan işime yaramaz. İyon kıvılcımlı bir tane Aurelion yapacağım sanırım. Kim havaya kaldırdı? Jinx'i havaya kaldırman hiç hoş bir davranış değil Nautilus. Lütfen bu davranışından vazgeç kardeşim. Başla bakalım Jinx'ciğim. Oy. Victor neler yapıyorsun? Victor! Victor, Victor, Victor! Vur lan vur! Vur ulan vur! Onları al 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 al. Öldür hepsini. Arkaya bir tane sektir. Arkaya bir tane daha sektir. Bir tane daha sektir arkaya. Çok güzel. Nasılsa bir gün öleceksin. Ölümcül denek 321. Çok güzel aldık hele. Bir Yasuo daha geldi. Onu da alalım. Belki Yasuo üçlenir. Bana geliyor ki sanki Zed'i çıkartmak daha mantıklı olacak gibi.
AP item'ını da Aurelion Sol'den başkası kullanmayacağı için şöyle verebilirim hemen. Neon Kıvılcım'da bir tane Aurelion Sol. Burada neler var? Aa, Sonic. Yine Sonic. Oğlum sabah akşam Sonic'le oynaymışım gibi geliyor bana da sanki ha. Hep benim karşıma Sonic'i çıkartıyormuş gibi. Sonic'cim ne yaptın kardeşim? Büyüdün mü? Güçlendin mi? Vur bakalım Jinx. Bombe, bombe, al sana bombe. Kahrol düşman, al sana bombe. Vur onu. Vur. Altta bize yarayan bir şey var mı? Z var bir tane ama levelle basasım var. Levelle yalnız. Levele değil. Levelle. Levele basasım var. Z'yi alsam mı diye düşünüyorum. Gerek yok sanki. Şöyle bir ana fazla bastım. Neyse olsun. İlerleyen zamanlarda ya Ziggs çıkacak, Z girecek ya da farklı bir şey olacak. Dur bakalım. Jinx'cim gücünü gösterir misin canım insanlara? Evet, ona özellikle o Riven'a gücünü gösterirsen çok güzel olur. Bak dediğim gibi Jinx, yani Jinx dayı, anladın mı? Jinx çok çok OP. Jinx yokken bu adam bizim içimizden geçmişti. Bak o adam ha. Riven'ın da iki Sojourn bulunduran adam var ya, bu o. İşte bak içimizden geçmişti. Şimdi Riven var, ne kadar rahat aldık. Komplarımız da güzel zaten. Şimdi bana burada ne lazım? Hemen bakıyorum. Bana dev katili lazımdı. Fakat dev katili burada yok. Şu spell crit'i mi alsam? O zaman başka plan, başka plan. Spell crit'i alabilirim. Almazsa karşı spell crit'i alırım. Spell crit'i bırak. Spell crit'i bırak. Çok güzelsin bebeğim. Spell crit kime gidecek? Kime gidecek? Kime gidecek? Ezreal'a gidebilir. Aurelion Sol'e gidebilir. Ziggs'e gidebilir. Riven'a gider mi? Riven'a gider mi? Riven'a gider mi? Gidebilir aslında. Riven'a da gidebilir. Belli olmaz. Dur şimdi ortalık karışık. Narlık işimiz yok. Narı sat. İtem kenarda dursun. Çünkü çıkartacağım hero yok içeride. Şurada çok item'ım var. Şu dev katili için tamam. Bu bekliyor. Şimdi burada kapan pençemiz var. Bir tane adaletin eli var. Kefaret var. Bekletelim. Şu Kane'den, gerçi Kane'de de tek eşya çıkıyor bu Kane'den. Burada neler var? Şurada sanki bir üçlü AC gördüm. Dövüşçü var. Casus var. Başka? Başka bir kompa açık mı? Kılıç ustası açık mı bunun? Şeyi koymuş da. İki tane kılıç ustası var da üçüncüsünü göremedim. Sanki açık ama. Değil mi? Galiba açık. Evet. Ozan Yiğit. Görüşmek üzere. Şu Master Yi'yi alalım. Belki bir anda Master Yi'yi spamlayası gelir oyunun. Şimdi 8 mi oldu? 8 olunca bizim kompumuz bitiyordu. Niye bitmedi? Sanki ben denediğim oyunda 8'de bitirmiştim ama yanlış mı hatırlıyorum acaba? Allah Allah. Sanki bir garip oldum şu an ama neyse dur bakalım. Oynayalım. Ha, yine Sonic gelmiş. Sonic'cim canım kendine iyi bak, benim için sakın üzülme, su akar yolunu bulur. Vur kafasına bebeğim. Görüşmek üzere. Öldün mü? Ölme be. Oğlum adam sadece benimle oynuyor oynuyor öldü. Ah üzüldüm şu an Sonic'cim ama kusura bakma canım. Yapabileceğim de bir şey yok. Sonuçta bu bir oyun ve tek bir kazanan olacak.
Belki ben bile kazanamayacağım yani, ne belli. 97 canımız, 81 gold'umuz, 6 win streak'imiz var ve bu durum çok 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 güzel. Şimdi şu üstte kalan parayı basalım bir levele. 9 olalım, Riven'ı koyalım, kılıç ustasını da açalım. 6 oyundur yenilmiyorum mesela. Jinx geldi geleli muhtemelen yenilmiyorum herhalde. Veya 2 olduktan sonra mı hiç yenilmedim? Öyle bir şey. Gerçekten tutar yani bu komp. Ki bir şeyleri üçlemenize de gerek yok. Yani onu 3 yapmam lazım, bunu 3 yapmam lazım demenize de gerek yok. Gayet bütün hero'larınız 2 iken de işliyor. Şimdi 71 paramız var. Basalım. 9 olmam lazım çünkü kılıç ustasını açmam lazım. Bunu kime veririm? Karayel'i. Baktım şöyle ya Blitz'e vereceğim ya Malphite'a vereceğim. İkisinden birine hangisine versem, hangisine versem, hangisine versem, hangisine versem. Sana verdim lan Malphite. Sana veresim geldi. Adam Malphite üçlemiş. Aha Urgot bak. Bu komp oynarken en dikkat etmeniz gereken şey Urgot birader. O Urgot'un bir an önce ölmesi lazım. Jinx'i çekti mi çünkü Urgot'un ultisine melek falan işlemiyor biliyorsunuz. Çekiyor direkt öldürüyor. Yani ölüp kalkamıyorsun bir de. Melek falan işlemiyor o ulti. Dediğim gibi Zed'le işim yok. Zed'i satabilirim. Satmaya da bilirim. Sattım ama ya Zed'le işim yok ki. Şu Jinx'i alalım. Belki şansa bala göte bir şekilde şey yapar. Güçlenir. Level basalım hemen. Riven'ımızı oyuna dahil edelim. 3 kılıç ustası. Tamam bu kadar. Bu komp bu kadar arkadaşlar. 9. seviye olduk ama olsun. Bak ne güzel 9. seviyeyiz. 51 paramız var. 97 canımız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de komp açtım. 6 tane komp açtım. Ki bunların bir tanesi 6 hero oldu. Bence çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. 2 tane havalandırmalı hiç güzel, hoş değil. Ama sanki yere indiğim zaman ben burayı darmadağın edebilirmişim gibi hissediyorum. Vur bakalım Jinx. Jinx kime vuruyor? Jinx'in vurdu niye ölmüyor? Çok güzel oğlum. Mis gibi. Mis gibi kardeşim. Senin canını bir yerden aşağı alabilir miyim? Teşekkür ederim. Spatulalı bir. Ha bunun çoğu 3 tane hero'su mu 3? Ama 7. seviye işte gençler bak. Bu hataya çok düşüyorsunuz. Hero üçleyeceğim diye adam 7. seviyede kalmış ki muhtemelen ben burayı ezdim. Muhtemelen değil ezdim. Ve çok ağır ezdim. 2, 4, 6 hero ayakta kaldı. 3 hero'mu öldürebildi adam sadece. Ve bu yendiğim adam hani oyun başı şeydi. Birinci falandı da şurada çok güzel bir dev katilli Janna var. Beni bir açar mısın diyeceğim. Beni açamazsın çünkü ben birinciyim. Onu alırlar. Çok iyi. Ha dur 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 beni. Ha, tamam. Beni aç. Darius'u kimse almasın lütfen. Bak burada bir item var. Morello var. Morello'yu da alabilirsin. Şurada havalandırma var. Gerçi al al. Sıkıntı yok. Nautilus'ta da varmış. Problem değil yani. Tamam, ben Nautilus'takini görmedim. Hayret edersin havalandırmaya ve Morello'yu kimse almadı. Vay arkadaş. Tabi durumlar değişiyor. Şu Yasmio 2. Nautilus'u sat. Jinx'in perfect itemları full. Jinx şu anda bebeği dediği anda biri vuracak kafasına. Kafasına kafasına. Bir tane Riven Jinx falan vermiyorsun. Hoş değil. Hoş değil.
O ne? O Wukong öldün kardeşim sen. Allah rahmet eylesin. Sen de öldün İrelia'cığım. Vur kafalarına Jinx. Bu beni alabilir mi? Alabilir mi? Alamaz alamaz. Doğduğu zaman kafalarına vuracak şimdi bak. Bebeğim. Çok kıl payı aldım ama. Çok kıl payı. İkimiz de 9. seviyeyiz. Muhtemelen son ikiye bu adamla beraber kalırım ben. Lobiye baksana 97 canlıyım. Bana en yakın rakibim 38 canlı. Bu 9. seviye, 8. seviye, 8. seviye, 7. seviye. Tamam, Ozan'a geçmiş olsun da. Diğerleri biraz daha gelebilir. Gangplank işim yok. Yani koyacak yerim yok daha doğrusu, işim yok derken. Yok mu ya bir Jinx'imiz, Riven'ımız? Niye vermiyor oyun bize Jinx'le Riven'ı? Ver de bir üçleyelim de 3 görelim artık ha. Ver şunu. Şunu da ver, bu da lazım olur. Yani bir goldlu hero ama olsun. Burası ne? Kalktı havaya. Bizim Malphite de havaya kalktı. Güzel. Jinx kalkmadı en azından. Öldürün artık şunları çabuk çabuk. Çabuk çabuk öldürün. Jinx delirsin. Jinx delir. Jinx delir. Jinx delir oğlum. Bebeğimsin. Bebeğimsin. Çok ağır hasar attın. Çok ağır hasar attın. Ne verdi bize? Rabadon. Oo, Rabadon, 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 Rabadon. Çok güzel. Aurelion Sol'e bir Rabadon. Bebek gibi. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Uzun zamandır oynadığım en iyi oyunlardan bir tanesi olabilir şu ana kadar. Şu aşağıdan ben Jinx aramaya devam edeceğim. Çünkü Jinx'im üçlemeye yakın. Oyun bitmeden üçleyebilirsem çok güzel şeyler olur. Çok muhteşem bir hasar çıkartmış olurum. Riven gel artık. Hele şükür. Gözümün bebeği. Aha Jinx geldi. Sat sat sat. Master master ne varsa sat hepsini. Sat hepsini. Ver bakalım 2 gold. Ver bir gold da. Bu ne? Ha işte gold ver. Tamam güzel. Rabadon. Hala kenarda 4 tane ayrı ayrı eşyam duruyor. Bak hala kullanmamışım onları. Bir de kullansaydım demek ki. Şu Rabadon'u verelim sana. Aurelion'cuğum. Kullan onu tepe tepe. Bana bir tane Jinx, bir tane Riven. Bir tane Jinx, bir tane Riven. Çok bir şey değil. Bir tane Jinx, bir tane Riven. Lan versen artık. Şuraya bak, Aurelion Sol veriyor. Şu an ben Aurelion Sol'u üçlemiştim ha. Harbiden üçlemiştim. Ver bir tane Jinx Riven. Jinx Riven. Jinx Riven. Jinx geldi. Riven. Riven. Riven da geldi. Ah yetişmedi be. Tüh. Neyse dur, bitmez daha, bitmez dur. Bakalım Jinx ne kadar hasar atacak. Allah'ım yarabbim, Jinx 3. Full eşyalı Jinx 3. Yani perfect itemli Jinx 3. Vur Jinx. Vur. Vur oğlum ağızlarına. Ağızlarına ağızlarına vur. 12K. 15K hasar. 15K. Riven'ım da ikilendi şimdi. Oo mis gibi. 15K hasar atan Jinx. Toplam hasar 15K. Fiziksel hasar 3.5K. Büyü hasarı 6.5K. 6.5 de işte yuvarla. Gerçek hasar 5K. Kim kaldı oyunda? Bu Baolon Q Ghost Reader kalmış. 3 kişiyiz. Güzel. Ne arıyorum? Niye basıyorum? Belli değil ne aradım. O yüzden boş ver. Şimdi şu itemları kafama göre birilerine vermek istiyorum. Şimdi bu kapan pençeyi Kapan pençeyi sana vereceğim Riven. Veremedim. Riven bekle. Riven bir dakika. Bak item koyamıyorum üstüne. Oo. O şey 2 ama ha. O Urgot 2. Neyse tamam, sıkıntı yok. Bay bay Ghost Rider. Kurtulduk senden. Ve Urgot'undan. Ve birinci. GG. Evet dostlar, gördüğünüz gibi muhteşem bir birincilik aldık ve bu birincilik karşısında Riot bize 174 LP verdi. Gümüş 4'e çıktık bir anda. Bir anda bronz 2 81 LP'den gümüş 4 55 LP'ye çıktık. Bu muhteşem bir olay ya şu komp. Bak söylediğim gibi komp muhteşem. Ki kenarda daha eşyalarım vardı kullanabileceğim. Ne bileyim efendime sana söyleyeyim, param vardı. Üçlenmemiş hero'larım vardı. Bir tek Jinx'i üçledim. O da şansa oldu artık birazcık. Ama üçlemesem de yine birinci olurdum. Adamın ikinci seviye Urgot'u vardı. Hangisiydi o? Hangisiydi o ikinci seviye Urgot'a sahip olan? Ha, burada. Ghost Rider'cığım. İkinci seviye Urgot full itemli ikinci seviye Urgot'a sahip olmasına rağmen bizim karşımızda duramadı. Free Elo kasma kompudur bu komp. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yerleştirme maçlarının dördüncüsüyle beraber karşınızdaydık. 5. maçıyla beraber akşam karşınızda olacağız. Orada da farklı bir komp deneyeceğiz. Videonun sonuna geldik. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.